Değerli paydaşlarımız, yeni umutlar ve beklentilerle yeni bir yılı karşılamaya hazırız. Dünya çapındaki belirsizliklere ve değişken ekonomilere rağmen iki bin yirmi iki yılını başarı yılı olarak hatırlayacağız. Daha iyi bir dünya için çözüm üretiriz şirket amacımıza bağlı kalarak önce müşteri yaklaşımıyla sınıfının en iyi çözümlerini sunmaya bu yılda devam ettik. Eksiksiz bir çözüm sağlayıcı olarak farklı bir müşteri deneyimi yaratma konusundaki kalıcı hedefimize odaklanmayı sürdürüyoruz. İnovasyona ve dijitalleşmeye olan bağlılığımız bizi dünyanın en yenilikçi şirketlerinden birisi yaptı. İşimizin dönüşümüne olan adanmışlığımız küresel çapta övgüler aldı ve dünyaca ünlü Harvard Business School, Borusan Cat'e vaka çalışmalarında yer verdi. Ürün, servis ve çözümlerimizle müşterilerimizin beğenisi kazanmayı bu yılda başardık. Yıl sonu sonuçlarımız beş yıldır üst üste bir önceki yılın performansını aşıyor. iki bin yirmi ikinin her açıdan en iyi yılımız olduğunu söylemekten gurur duyuyoruz. İşimize olan güveniniz olmadan bunların hiçbiri mümkün olmazdı. Desteğiniz ve takdiriniz için içtenlikle teşekkür ediyoruz. Borusan Cat sürekli olarak mükemmel müşteri deneyimini tasarlamayı hedefleyen bir şirkettir. Ve çözüm sağlayıcınız olarak size en iyi hizmetleri sunma sözümüze bağlı ve sadık kalmaya devam edeceğiz. Sizlerle birlikte daha iyi bir dünya inşa etmeye hazırız. Size, ailenize ve sevdiklerinize mutlu, sağlıklı yeni bir yıl dilerim.